Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bomba süper bir kutu açımı yapacağız. 10 tane kutumuz var arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Senin için
Ben açacağım arkadaşlar.
ne? Aç abi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hala 500 saklıyoruz.
Aynen arkadaşlar.
O kısa unuttun abi. Güzel. Arkadaşlar çok yavaş açıyor.
Sana ne ya, istediğim gibi açarım.
2 yaz ne kadar kötü.
Hızlı hızlı açalım bence ya.
Değil mi arkadaşlar? Hadi hemen hemen. Hiçbir şey çıkmıyor neyse.
Zaten mega kutuda var ya arkadaşlar kupa yolunda. Belki ondan bir şey çıkar. Zaten büyük kutulardan pek bir şey çıkmıyor. Gadget çıkması lazım aslında ya.
Hiçbir şey çıkmadı ama.
Gadget çıkabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen açalım. Hemen okşayacağım.
Arkadaşlar bu arada Gadget çıkabilir arkadaşlar. Nita'nın gadget.
Ayı pençesi. Arkadaşlar.
Allah lütfen.
Ay, 10 tane.
Lan hiçbir şey çıkmayacak mı ya?
Biraz daha yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar açıyor.
6. Büyük ihtimalle Gadget gelecek.
Bence de gadget.
Bence de Gadget.
Size ne? Dın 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 dın. Bence arkadaşlar.
Leon çıkabilir mi? Leon çıkmaz. Max!
Dın dın dın.
Oha!
Yes! Oley! Max çıktı! Aa!
Sakin ol kardeşim. Sakin ol.
Arkadaşlar Max'e biraz oynayalım ya.
Bence arkadaşlar şeye verelim. Max'e verelim 500'ü.
Aynen. Arkadaşlar hemen 500'ümüzü alıyoruz ve Max'imize veriyoruz. Max alacağız.
Saklamışız ya Allah'tan arkadaşlar.
İki aynen.
Arkadaşlar seviye 6 bir Max'imiz var arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, iyi ki saklamışız ve çok iyi bence.
Aynen ha, çok iyi.
Aa, ilk defa Max oynayacağım arkadaşlar. Hiç denemedim.
Aa, 4 tane mi var?
Ne? Oha, 4 tanemiz var.
4 tane şeyi var.
Aynen. Neydi onun adı şu?
Bu yıldız gücü değil miydi ya?
Demek ki arkadaşlar bizim yıldız gücümüz var.
<laughs> Hayır. Nasıl ya? Nasıl 4 tane mermimiz var?
Pardon.
Allah Allah. Bu onun özelliği mi acaba?
Arkadaşlar çok hızlı koşmuyor mu? Arkadaşlar bu arada vişne sularımızı içmemiz lazımdı.
<laughs>
İçmemedik. Şaka arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir video yapmak istiyorduk ama yapamadık.
Max Energy.
Şaka şaka arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar öyle bir video çekmek istiyorduk ama çekmedik. Ama arkadaşlar çektik ama sizinle yayınlamak istemedik arkadaşlar.
Bayağı yani hiçbir şey çıkmamıştı arkadaşlar.
Aynen.
Ondan sonra arkadaşlar bir de bir çıkana kadar baklava yedik arkadaşlar.
O videoyu yayınlayacağız galiba.
<laughs> Aynen arkadaşlar çıktı. <laughs> Ama oynamak nasip olmadı. <laughs>
Aynen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, psikopat manyak bir şeyiz. Max Energy.
Oha. Çok hızlı koşuyoruz arkadaşlar. Çok hızlı, çok hızlı.
Kızım dur. Şey, şarjörünü değil, canını doldurur. Max Energy.
Üstümüze atlamadı. 7 tanemiz var arkadaşlar.
Manyak bir şeyiz arkadaşlar.
Şurada değil mi? Oha ne güzel konuşuyor.
More energy drink.
Çok güzel arkadaşlar bence.
Çok fazla enerji ediyor.
Arkadaşlar siz neye benzetiyorsunuz?
Max Energy.
Ben şeye benziyorum. Hani bir tane şey vardı ya, hızlı koşan <laughs> anneye benzetiyorum bunu. Arkadaşlar yani dediğim şey sanki işe gidecekmiş ama anneymiş bu, tamam mı? O yüzden çok hızlı.
<laughs>
O çok nasıl öyle geldi ben de anlamadım. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarımız çok istek gönderiyor.
Bir de ben oynayayım mı?
Maalesef videoda olduğumuz için kabul edemiyorum.
Aynen arkadaşlar, şimdi bir de ben oynayayım. Evet arkadaşlar, ben oynuyorum.
Arkadaşlar
<laughs>
normalde 11 kutuydu da ben bir kutuyu daha yeni çıkınca açmıştım. Hiçbir şey çıkmadı ama arkadaşlar merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar mesela Carly çıkmıştı ama Carly bir süre oynadık sonra bıraktık. Jackie bence çok iyi.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar ya şey, elektronik nani miydi neydi? Retro nani. Onu almamızı istiyor musunuz arkadaşlar? Hemen söyleyin. Bu arada arkadaşlar
Nefesim tükendi arkadaşlar kardeş.
Clash Royale oynayın diyen arkadaşlarımız olmuş. Arkadaşlar maalesef Clash Royale artık oynamıyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar hem istek az hem de yani
İzlemiyorsunuz arkadaşlar videoları.
evet. Biz arkadaşlar
İzlenmeyen videoları neden yapalım?
biz arkadaşlar sıkıldık artık Clash Royale'den.
Oğlum ikisi de aynı çalıya girdi. Nasıl bir fantazi? Aa 11.
Altı. Ay, ay, bunun da altısı var ama sen ne dersin ona?
Kaçma.
Pusuyor pusuyor pus.
Max Energy. Allah Allah.
Durayım stop ya. Arkadaşlar abim çok çok ama çok sevinmiş Meksika.
<laughs>
Arkadaşlar ilk gizemli karakterimiz değil mi bu?
Sevindim aslında ya. Çok iyi. Aynen. Arkadaşlar iki destansı bir gizem. Yalnız o değil, neden şey çıkmadı ya gece?
Hayır, 3 destansı. Bir neydi de?
Biri destansıydı.
3 destansı.
<laughs> Şu kutuları hemen toplayıverelim arkadaşlar.
Arkadaşlar biriyle oynama. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar kimse bizim biriyle oynamamızı istemiyor.
Şu soldaki enerjiyi de alsana.
İstiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
İstemiyor.
İstemiyorsanız yazmayın. <laughs>
<laughs> El Primo baka girdi bir anda.
Biz bakarız, biz de yok. Arkadaşlar çok iyi ya.
Çok iyi.
Arkadaşlar bakın dönünce üstümüze geliyor.
4 tane enerjisi var bir de.
Çok az.
Yani 4 tane şeyi var. Şarjör. Çok iyi.
Ha.
Bence bayağı OP.
Arkadaşlar biz biraz gezelim.
Arkadaşlar turşu yapımı.
Arkadaşlar biraz önce bize bir 8 bit vurdu ve El Primo 18 bit öldürdü.
Evet arkadaşlar, belasını buldu.
Ve şurada bir tane şey var. Daryl.
Aa, nasıl gördün kız onu, hiç görmemiştim. Max, the more energy drink. Oha dedi lan.
Vurulunca diyor arkadaşlar.
Oo.
Ve ama yüzü çok kötü bence arkadaşlar. Dişleri böyle diye.
Bence de. Bir tane de ben oynayayım arkadaşlar. Ben oynamayı çok istiyorum. <laughs> Arkadaşlar. Kabun. <laughs>
Arkadaşlar bu arada ben büyük neydi? Büyük oyunlar ya.
Büyük büyük dedemiz.
Hayır hayır. Büyük oyunlar ya arkadaşlar. Ben onu bitirdim.
Ne?
Evet.
Ne zaman kız?
Daha yeni 11'de oldu arkadaşlar. Ben de oynadım ve onun hepsini yendim. Hepsini yenmedim arkadaşlar aslında. Çok zor yendim ya. Bir türlü arkadaşlar.
Gel lan buraya. Gel lan buraya Primo.
Ben hiç arkadaşlar büyük oyuncu yenemiyorum ya.
Gel buraya.
Çok çok büyük olmak istiyorum ama hiç de yenemiyorum arkadaşlar.
Cırra.
Arkadaşlar o Poco'yu kesinlikle yeneceğiz zaten, azıcık can kalmış.
Aynen arkadaşlar biz.
Al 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 al. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.